B D otuz blok gıda dilimleyicisi ile sekiz milimetre küp kaşar peyniri dilimleme işlemini tanıtacağız. Bu işlem için iki adet kartuş kullanıyoruz. Ee, birinci kademe dilimlemede düz kesim kartuşu. Bu şekilde gösterelim. İkinci kademede kare prizma kesim kartuşu. Öncelikle ilk kademe kesim kartuşumuzu cihazımıza yerleştiriyoruz. Cihazımıza oturdu. Peynirimizi alıp cihazın kesim alanına koyalım. iki kiloluk bir baton bu. Evet, cihazımıza yerleştirdik. Yukarıdan kolla yavaşça bastırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi peynirimiz ilk kademede dilimlendi. Dilimlediğimiz parçaları tabağımıza alıyoruz. Evet. Tabağımıza aldık ürünü. İlk kademe kartuşumuzu yerinden çıkarıp ikinci kademe, yani kare prizma dilimleme kartuşumuzu cihazımıza yerleştiriyoruz. Bir önceki işlem esnasında dilimlediğimiz, e, ilk kademe dilimlediğimiz peynirleri şöyle biraz daha küçük parçalar halinde ürüne yerleştirelim. Kesme alanımıza yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik. Tekrardan kolla yukarıdan aşağı doğru bastırıyoruz. Evet, birinci kadememizin çoğu dilimlendi gördüğünüz gibi. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Bu şekilde. Yine kolla yukarıdan aşağı doğru bastırdık. En son kademeyi de bastırdıktan sonra en son geri kalan kısım seri üretimde dilimlemeye devam ederken tamamıyla cihazdan kurtulacaktır ama şu anda elle bastırıp cihazdan tamamıyla peynirlerimizin kurtulmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi peynirler tamamıyla kurtuldu. Şu anda peynirlerin tamamı sekiz milimetrelik özdeş küpler haline geldi. Oldukça yağlı bir peynir. Gördüğünüz gibi şöyle karıştırırsak tamamının peynir yapış, birbirine yapıştığı için e, küpler ayrılmamış gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi tamamı sekiz milimetrelik küpler halinde. Şöyle küpleri birbirinden gösterelim. Gördüğünüz gibi sekize sekiz özdeş eşit küpler halinde dilimledi.